Evet, peki güneşe maruz kaldıktan sonra kişinin yine cildini güçlendirmesi için bilhassa ne içerikli kremleri siz tavsiye ediyorsunuz?
Biz derinin nem kaybı olacağı için nemlendirici, özel bir nemlendirici değil ama nemlenmesi gerekiyor derinin. Çünkü güneşe ekspoze olan deri bronzlaşacaktır. Bronzlaşma güneşe karşı derinin geliştirdiği aslında bir koruma mekanizmasıdır. Deri yoksa haşlanacak, yanacak. Dolayısıyla bronzlaşma seviyesinde olması bir kişinin zaten yeterince zararlı güneşi aldığını gösterir. Buradan şu noktayı da vurgulamak istiyorum. Sağlıklı nasıl bronzlaşırım sorusunun cevabı öyle bir şey yoktur. Dolayısıyla bronzlaşıyor olmak zaten o eşiktir. Yani o eşiği artık geçiyorsunuz. Yani sonuçta güneş artık zararlı, tahrip edici etkilerini başlatmış deride ki deri kendini korumak için bronzlaşıyor. Dolayısıyla o noktayı geçen kişiyi artık orada nemlendirici dışında akut dönemde o hasarı bloke edecek bir tedavi yok. Ama bol nemlendirme ve sıvı alımının iyi olması önemli.